Geldiler.
Geldiler, geldiler.
Buraya getir, getir. Baba! Asiye su getir.
Dede? Nasıl araba? Canını okudum, mahvettim Hikmet'i. Aklı sıra bizim otelle benzinliği yutacaktı, boğazına takıldı. Dede duydun mu vukuatı ya? Şehir çalkalanıyormuş. Ahmet bile duymuş. Dede ne oldu ya?
Haram olsun sana emeklerim. Senin deden yok bundan sonra. Namık.
Beni aramışsın Kahya. İstemiyorum şimdi annemle konuşmak falan. Eve geliyorum, sonra konuşuruz.
Ne oluyor Ali Murat? Bu halin ne? Bacağına ne oldu?
Ceza.
Ne cezası?
Mutlu olduğum birkaç saatin, söylediğim bir yalanın, kısacası firar etmenin cezası.
Beyim işine karışmak gibi olmasın ama.
Olmasın Namık. Gidin başımdan. Ben döneceğim zaman seni ararım. Hadi sen de işine git Mehmet.
Dede, bu masuma yaptığın hiç...
Alo.
Ne?
Allah kahretsin. Beni niye arıyorsunuz? İtfaiye arasanıza. Masum arabayı yakmış.
Aferin. İnsan hatasını tamir etmeyi bilmeli.
Doğru. Sen de şu tokatı geri al bakalım. Nasıl alacaksan.
Masum. Masum dur ablacığım, bak dinle beni. Masum durur musun?
Ee yeter, bırakın beni ya.
Bak yemin verdim. Masum ablacığım ne olur dinle.
Ya bırak beni Zişan ya.
Masum dinle beni lütfen aşkım. Dinle beni işte.
Masum nereye?
İstifa ediyorum. Babamla abime söylersin.
Ya dede bir şey söyle şuna.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Sana niye saygı duyuyordum biliyor musun? Yani gelenekten melenekten değil. Pek takmam o işleri, bilirsin sen. Adil bir adam olduğun için.
Masum.
Ne oluyor burada Zişan?
Masum gitti. Evi terk etti.